Ben kadının göbeğini bastırıyorum, bebeğe basınç yapıyorum çıkması için. Işık abi de alttan bebeğin kafası büyük, çıkmazsa ne yapacaksın? Açacaksın, bir kesi yapacaksın. Yaptı kesisini, çıkarttı bebeği. Mosmor çocuk, kim bilir kaç dakikadır uğraşıyor. Ya Türkiye'de yardım edecek insan bitti de Afrika'ya mı gidiyorsun? Benim onlara da söyleyecek çok sözüm var. Yemeklerimi mesela hayatta atamıyorum. Birisi bir ekmek attığında ciğerim yanıyor ya. O ekmeğe muhtaç çocuk var. Açlıktan ölen insanlar var. Tekrar dünyaya gelsem ben yine hemşire olmak isterdim. Çünkü birine yardım etmek çok güzel bir şey. İsmim Mülkiye Okyay, 1975 doğumluyum. İstanbul Eyüp Sultan Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum. 28 yıllık ameliyathane hemşiresiyim. Afrika'ya çok fazla gidip geliyorum diğer meslektaşlarımdan farklı olarak ve yurt dışında afet gibi görevlerde de çok fazla çalışıyorum. 99'da büyük bir deprem olmuştu, Gölcük depremi. Ben gönüllü olarak gidip orada çalıştım. Sonra da asıl yapmam gereken işin, evet hemşireliği çok seviyorum ama arama kurtarma, afetteki insanlara yardım etmek benim çok dikkatimi çekti. Gölcük depreminden sonra Düzce depremi oldu. O da iyice pekiştirdi zaten. Daha ne yapabilirim, kendimi nasıl geliştirebilirim, insanlara nasıl daha fazla yardım edebilirim derdi çöktü üzerime. Nasıl Afrika ve İHH ile yolum kesişti? 2008'de biz eğitim aldıktan sonra müdürlükte bir toplantı yaparken İHH'nın katarak projesinden sorumlu beyefendileri oraya gelerek bize katarak bilen ameliyathane hemşireniz var mı? Varsa bizimle Afrika'da katarak projesinde çalışmak ister misiniz dediler. Çok ilgimi çekti çünkü ben zaten katarak biliyorum. Ameliyathane hemşiresiyim uzun yıllardır da. Ben bu işi yapabilirim. Afrika'da çok farklı bir tecrübe olabilir. İşte televizyonda görüyoruz, açlıktan ölen çocukları görüyoruz, susuz insanları görüyoruz falan. Bunlar çok dikkatimizi çekmeye başlamıştı. Dedim ben bir Afrika'ya gideyim. Ailemden biraz tepki aldım tabii. Nereye gidiyorsun? Ankara'ya gider gibi bize Afrika'ya gidiyorum deme diye. İlk 2008'de İHH'nın katarak projesiyle bir ay kadar bir Sudan'da kaldım. İlk kez Afrika'ya gidiyor olmak çok farklı. Yani mevsimi, iklimi, insanları, her şey çok farklı. Bir kere çok sıcaktı, kırmızı toprak vardı, nefes alırken boğazım yanıyordu. Fakat insanların sizin gözünüzün içine bakması, sizden bir şey bekliyor ama beklentisini dile getirememesi, o mazlum yüzlerin ifadeleri beni çok derinden etkiledi. Araç bulamadıkları için kilometrelerce yol yürüyerek bize gelen kabilelerden insanlar vardı. Türkiye'den doktorlar gelmiş, katarak ameliyatı yapıyor diye. Sudan hakkında çok kesin bir fikrim yok ama Nijer'i çok iyi biliyorum. 11 tane göz doktoru var. Kocaman bir ülkeden bahsediyoruz. Sudan'da günde işte 2 tane masa açtık. Katarak ameliyatları yapıyoruz. Ben böyle günde işte kaç tane, 27 tane katarak falan girmeye başlamıştım. Çünkü o insanların kabilelerden yürüyerek geldiklerini öğrendim. Ve 70 kilometre, 80 kilometre yol Öğrendim. Bir bidon su taşımak için kilometrelerce yol yürüdüğünü öğrendim o kadınların ve çok üzüldüm. İHAP diye bir göz doktorumuz vardı. Ona da dedim ki ya yorulmayalım Allah aşkına, yani saat 9 oldu 10 oldu ama hadi 2 tane daha alalım, bak kaç gündür kadıncağız bekliyormuş diye. Daha fazla, daha fazla ne yapabiliriz derdi. Bir de çocuklar çok etkileyici. Çünkü doğuştan konjenital katarak dediğimiz doğuştan kataraklar var. Mevsimsel ya da beslenme bozukluğuna bağlı katarak oluyor çocuklar ve annesini hiç görmemiş 8-9 yaşında, 10 yaşında çocuklar. Anlatıyoruz yerel rehberlerle biz size işte katarak ameliyatı yapacağız şimdi. Bak kıpırdamaman gerekiyor. Saç kılından daha ince iplerle gözünün içine dikeceğiz. Hiç kıpırdamayacaksın yoksa ameliyatın başarılı olmaz diye. Şimdi çocuğunuzu düşünün, Türkiye'de 8-9 yaşındaki çocuğu sünnet ettiriyorsunuz. Can hıraş çığlıklar atıyor. Baba bir taraftan tutuyor, biz bir taraftan damar yolu açılıyor. Sedasyonlar veriliyor çocuğa. Sakinleştiriciler. Ama orada 8 yaşında, 9 yaşında, 11 yaşında çocuklar gözünün açılacağını biliyor. Doktor yok ve Türkiye'den doktor gelmiş. Hiç kıpırdamıyor. Tırnağını bile oynatmıyor o çocuk. Her iki gözünü aynı seanslaştığımız çocuklar da var. Annesini ilk kez görüp ona sevgiyle sarılan çocuklar var. İşte bunlar bana yetiyor ya. İyi ki, iyi ki Afrika, iyi ki oradayım. Nijer'deydik Gönüllüler Bisiklet Derneği ile beraber. Bence Nijer, Tesova Afrika'nın en kötü yerlerinden biri. İşte dediğim gibi araç yok. Benzin istasyonları dedikleri yerler 1 kiloluk, 2 kiloluk yağ şişeleriyle dolmuş bir yer. Neyse 14 gün işte orada kalacağız. Ameliyatlarımızı yaptık. Her şey bitti. İşte kolilerimizi boşaltmıştık. Tekrar sayımlar yaparak orada depomuz var. Bir sonraki seyahatimizde gideceğiz diye. Tüm malzemelerimizi toparladık. Kolilerimize yerleştirdik. Sonra bir tane kadın geldi. Sırtında bebekle. Tabii ameliyathaneye, hani burada da ameliyathaneye bebek mi sokulur ya da işte kadın niye ameliyathaneye giriyor? Afrika'dan bahsediyoruz ya. 1940'ların Afrika'sı. HEPA filtrelerimiz yok öyle. Ortam steril bir ortam değil yani. Mümkün olduğu kadar biz işte çamaşır sularıyla silerek steril etmeye çalışıyoruz. Neyse hanım geldi. Sırtında bir çocuk var. Kolunun şurasında da bir yumru var ama bayağı büyük bir yumru, işte 4-5 santimlik bir şey. Dedi ki bunun alınması gerekiyor. Ama dedim biz gidiyoruz. Yani 2 saat sonra biz gideceğiz. Şimdi kapattık biz artık ameliyatı. Malzememiz yok. Dedi ki ben buraya dedi 60-70 kilometre yol yürüyerek geldim ve bu çocukla beraber geldim dedi. Siz bir daha ne zaman geleceksiniz? Ben sizi nerede bulacağım? Bu benim iş yapmamı çok etkiliyor dedi yerel. Bu rehberle konuşuyoruz tabii. Dedim tamam dur bir vicdan yaptım. <laughs> Şimdi gittim bir doktor beyle konuştum. Dedi ki tamam lokal bir vakaysa çıkartırız dedi. Malzemeler kaç numaralı kolide onları çıkart bilmem ne. İşte steril ettik, malzemeyi hazırladık. Dedim tamam Hanıma gel bakalım sen şöyle yatacaksın, sırt üstü yatacak. Bebek dedim, bebekle ne yapacaksın? Ben dedi bırakamam dedi bebeğini çünkü yanında kimse yok. Peki ne yapacağız dedim bebeği, sana bağlayalım dedi. Çok açık ve net söyledi yani fikir de hanımın fikri. Dedim ameliyata gireceğim, tamam dedi. Ben de yürürken sırtımda taşıyabiliyorum. <laughs> Sen de ameliyatta sırtına koyabilirsin bebeği dedi, akıllı hatun. İyi dedim tamam ama sırtıma hani bebek bağlama çok tecrübem yok, Afrika'da çok var böyle. Hatun bağladı, alttan üstten getirdi, şuradan bir sıktı mıktı falan. Baktım bebeğe şöyle uyuyor da yavrum. Zaten 7-8 aylık bir çocuk. Ondan sonra biz işte ameliyatta çıkardık. Şu 15 dakika falan sürdü. Garibim hala uyuyor orada. Ben ikide bir bakıyorum bu tarafta işte asist etmeye çalışıyorum. Bir tarafta koter kullanıyoruz falan. Bitti ameliyat. Kadın ellerime sarıldı işte. Teşekkür etti. Büyük bir minnet duyduğunu söyledi. Ondan sonra işte bebek dedim. <laughs> Şimdi sen dedi onu bana bağla. <laughs> Nasıl çözeceğim, nasıl bağlayacağım bilmiyorum. Birçok insan da şunu söyledi yani hiç mi bebeği tutacak kimse yok? Bir kere Afrika'da çocuklara sağa sola bırakmazlar, korkarlar çocuklar alınır, çalınır, gider diye. İkincisi de benim ekip arkadaşım ki sunumlarımda da anlatıyorum. Hepsi sıtma olmuş yerde kartonun üzerinde yatıyorlardı. Yani şu bebeğe de 2 dakika bakar mısın diyebileceğim hiç adam yoktu. Hiçbir sandalye yok. Yok maalesef. 1940'ların Afrika'sından bahsediyorum. Hiçbir koltuğumuz yok, sandalyemiz yok, masamız yok. Maalesef yok ve biz götürdüğümüz kolilerin, kutuların üzerine kağıt havlu sererek yemek masası yapıp onun üzerinde yemek yiyoruz. O garibimin öyküsü de böyle. Hanım da çok minnettar oldu. Çok da keyifli geçti. Biz de aldığımız güzel dualarla dönüyoruz çok şükür. Beni en derinden etkileyen görevlerden bir tanesi İHH ile gittiğim Kenya Dadaab mülteci kampıydı. Ben hayatımda ilk kez hani televizyonlarda Akbaba'nın beklediği çocukları falan görüyorsunuz, işte birileri alıyor, evlatlık edindi gibi bir takım gazetelerde de çıktı falan ama hani oralar böyle çok televizyonda görüldüğü gibi olmuyor. Bir 15 gün kaldım ama hakikaten Türkiye'ye döndüğümde korkunç bir depresyon vari bir şey yaşıyorsunuz. Yani ben neredeyim? Orada çocuklar açtı. Hani aç dediğime bakmayın. Çocuğun kemiğinin üzerinde sadece derisi kalmış. Yutkunmayı unutmuşlar. Yutkunamıyorlar. Ağızlarına bir şey veriyorsun, çiğneyemiyorlar. Nazogastrik dediğimiz beslenme tüpleri işte takıyoruz. Nelaton sondalar takıyoruz. Burnundan enjektörle minik minik süt vermeye çalışıyoruz. O çocukların dramı beni çok derinden yaralamıştı. Somali, Kenya sınırındaki Dadaab mülteci kampındakiler. Karınca yuvaları var orada. Karıncalar yer altına yuva yapmıyorlar, yer üstüne yapıyorlar. Kimse de görmesin diye o çocukların hallerine müdahale edip kurtaramadığımız zaman gidip o karınca yuvasının arkasında bağıra bağıra ağladığımı biliyorum. Yani uçağa bineceğiz.
Mülteci kampından geldik, işte yanımda arkadaşlar falan var. Şimdi grup var ya, safari nasıldı, Masai Mara'yı gördün mü, işte kaplanlar çok güzeldi falan. Ben de arkadaşıma diyorum ki o çocuk ne oldu acaba? Yerini kurtarabildiler mi? Onu İsveçlilerin hastanesine mi götürdüler diyorum. Böyle bir kafanız gidip geliyor. Safariden dönenlerle aynı uçağa biniyorsunuz ve aynı bölgenin 120 kilometre ilerisindesiniz. Çok kafanız gidip geliyor tabii. Türkiye'de de hayatınız da çok değişiyor. Artık benim için Afrika bir tutku oldu. Senede 2-3 kez gitmesem ben hayatımda çok büyük bir eksiklik olduğunu hissediyorum. Yemeklerimi mesela hayatta atamıyorum. Birisi bir ekmek attığında ciğerim yanıyor ya. O ekmeğe muhtaç çocuk var. Açlıktan ölen insanlar var. Mümkün olduğunca üniversitelerde konferanslara gitmeye çalışıyorum. Afrika'nın halini insanlara anlatmaya çalışıyorum. Kendime bunu bir görev adlediyorum açıkçası. Anlatamamaktan dolayı da çok büyük bir üzüntü yaşıyorum. Çünkü şey de var, hep de söyleriz biz, Afrika anlatılmaz yaşanır. Herkese diyorum ya, ömrünüzde bir kere bir Afrika'ya gidin ama seyahat için değil, yokluk olan bölgelere gitmek lazım. O farkı anlıyor olmak lazım yani. Biraz isyanınız oluyor, biraz kızgınlığınız oluyor. Sonra onlar biraz geçiyor. Şey düşünüyorsunuz ya, ben elimden geleni yaptım. İnsanların ellerinden geleni yapmaları için de elimden geleni de yapıyorum. Mesela ben ilk Afrika'ya gitmeye başladığımda şöyle çok eleştiri aldım. Ya Türkiye'de yardım edecek insan bitti de Afrika'ya mı gidiyorsun? Benim onlara da söyleyecek çok sözüm var. Bakın röportajın başında başladım ben. Bu işlere 99'daki Gölcük depremiyle başladım. Sonra Düzce depremine gittim. Edirne sel felaketine gittim. Van depreminde gönüllü çalıştım ve ben bu gittiğim görevlerin hiçbirinden ücret almıyorum. Elazığ depremi, İzmir depremi, en son Bozkurt sel felaketine gittim ve 6 gün uyumadım. Uyuduğumda da bir ağacın altında bir ceset torbasının üzerinde 4 saatlik bir uykum var. Bana bu lafları söyleyen ya da bizim gibi insanlara bu kelimeleri söyleyenler önce kendi ülkeleri için ne yaptıklarına bir baksınlar. Ondan sonra da senenin 3 tane 15 günü ya da bir ayını ben Afrika'da geçiriyorum diye oturup klavye canavarlığını bana yapmasınlar. Çok kaldırabileceğim şeyler değil. O yüzden daha çok pozitife odaklanmaya çalışıyorum ben. Daha fazla ne yapabilirim? Hatta son bir gelişim üniversitesinde 2-3 gün önce bir konferansım vardı. Çocuklar sorunuz var mı dedim ben sunumlarımı yaptıktan sonra. Çocuklardan bir tanesi dedi ki hocam ne kadar daha devam etmeyi düşünüyorsunuz? Tek soru bu dedi size. Dedim oğlum 47 yaşındayım. Allah ömür verdiği sürece, sen bayrağı gelip elimden aldığın sürece devam edeceğim inşallah. Neden normal meslektaşlarım gibi kendi hastanemde devam etmiyorum da bu işlere gönül veriyorum? Aslında hayattaki en güzel şeylerden bir tanesi insanın işe yaradığını hissetmesidir. Sağlık camiasında da bu çok fazla var zaten.
Fedakar bir meslektir. Bazen ailelerinizi göremezsiniz işte pandemi sürecinde. Ya da kendi çocuğunuz evde ateşler içinde yatıyordur ama siz çocuk servisindeki diğer ateşli çocuklara bakmak zorundasınızdır. Biz zaten fedakar bir mesleğe sahibiz sağlıkçılar olarak. Neden Afrika'ya çok gidiyorum ya da neden bu işleri çok fazla yapıyorum? Çünkü biz uçağa binmeden önce şöyle bir konuşma yapıyoruz. Bütün makamlarımız Türkiye'de kaldı. Profesör olabilirsiniz ama Türkiye'de profesörsünüz. Bir il sağlık müdürü geliyor bizimle beraber bazı seyahatlere. Siz il sağlık müdürü değilsiniz. Normal birisiniz. Burada kimse kimseye kıdem basmayacak, mobbing yapmayacak, siyaset konuşmak yasak, tartışmak yasak. Birbirimizle saygı ve sevgi çerçevesinde devam edeceğiz diye yola çıkıyoruz. Bir bakıyorsunuz o profesör denen adam yerleri paspaslıyor. Profesör o. Yer mi paspaslar? Burada randevu alamazsınız ondan. Ya da il sağlık müdürüne bakıyorum koli taşıyor. Ya da işte sofrayı kurmaya çalışan bir ayakkabı fabrikasının sahibi. Abi sen niye buradasın diyorum. Hayır işlemem lazım diyor. Kendime iyilik yapmam lazım. Kendi nefsimle mücadeleye geldim diyor. Ya mümkün olan en ne yapılmaması gerekiyorsa ben onu yapayım diyor. Sabah kahvaltı hazırlanacak. 5'te birilerinin kalkıp kahvaltı hazırlaması lazım. Ekibe yola çıkacağız çünkü ameliyata gireceğiz. Herkes canhıraş bir mücadelenin peşinde. Yani gönüllü insanlarla çalışmak çok keyiflidir. Ben zaten görevleri hep ikiye ayırmışımdır. Gönüllü görevler, görevli görevler diye. Ben gönüllü görevlere gitmeyi tercih ediyorum. Bakanlığımızın da farklı ülkelerde hastaneleri var. Görevli olarak gidip yurt dışı harcırahı falan alınan hastaneleri var. Ben o görevlere hiç başvurmadım, hiç gitmek istemedim. Ne zaman bakanlıkla bu tip görevlere gidiyorum? İşte afet felaket olunca, Pakistan'da sel felaketi oldu. Gelir misin dediler. İşe yarayacağımı bildiğim yerlerde gider çalışırım. Ama gönüllü çalışmak gerçekten çok çok farklı bir şeydir. Herkes her işi yapıyor. Yani aradaki fark bu. O yüzden ben de bu farkındalığı keşfettiğim için bu yolda devam ediyorum açıkçası. Yani iyi insan olmak aslında büyük bir erdem haline geldi. <laughs> Aslında o normal insan oluyoruz yani. Sadece insan olmak yani. Mesela beni Reşat abi aradığında işte Sierra Leone'de bir kız yetimhanesi olduğunu, o kızların biraz eğitime ihtiyacı olduğunu, yani sen de yıllardır bu işleri yapıyorsun, üniversitelerde sunumlar da yapıyorsun, sen bu işi yapar mısın ablacığım? Sierra'da böyle bir şey var dedi. Elbette ki gideriz abi dedim. İşte ne yapacağız? Planımızı projemize yaptık. Ne yapacağız? Kızlara hijyen eğitimi vereceğiz. Kızlara ufak tefek ilk yardım eğitimleri vereceğiz. İşte kesileri olduğunda, bayıldıklarında, sıtma olduklarında ne yapılması gerektiklerini anlatacağız gibi. Sonra bir baktım keyif de almaya başladım biraz oradan. Başka bu çocuklar için ne yapabiliriz diye. Oranın o zaman yetimhanenin sorumlusu Vildan Hanım vardı. O da Endonezya Açe'nin yetimlerinden bir tanesi.
Sierra'ya gitmiş. Bir şey işletiyor böyle, etamin gibi bir şeyler işletiyor ama yani o da çok bilmiyor etamini. Afrika'nın insanı da çok tatlıdır, çok severim. Dedim ki dur ya, annem bana küçükken çok etamin öğretti, el işi öğretti. Yaparız onları bir şeyler. Tahtaya etamini çizip, karelerini tek tek çizip, şimdi şuraya işte sayın sağdan 15, soldan 15, tam 16.ya bir tane çarpı atıyoruz. Şimdi aynı şekilde çarpıyı ortaya alın, 3 tane atıyoruz, 5 tane derken onlara mavi etamine mesela küçük kırmızı kalp yaptırdık. Nasıl mutlu oldular çocuklar. Mutlu olmalarının tek şeyi şu aslında: işe yaradığını hissetmek ve faydalı olup bir şey üretmek. İşte insanı motive eden şeyler budur aslında hayatta. Burada da işe yarıyoruz. Evet, burada da çok fazla iş yapıyoruz. Kıymetimiz biliniyor ya da bilinmiyor. Ama başka bir yerde, Nijer'de 11 tane göz doktoru var diyorum. Yani gidip de senenin bir 15 günü orada çalışıp daha fazla işe yaradığınızı hissetmek inanılmaz motivasyon kaynağı benim için. Nijer'deydik yine gönüllülerle beraber Nijer'e gittiğimizde beni böyle mest eden, delicesine ağlatan, sonra delicesine güldüren bir olay daha geldi şimdi aklıma. Yine çok çalıştığımız bir gün, işte saat 9.30-10 falan olmuş, artık ameliyat masalarını topluyoruz. Sonra gönüllülerin başkanı geldi, İbrahim abi dedi ki ya bir kadın var doğuramıyor dedi, doğumhanede dedi. Biz de Işık abiyle kadın doğum doktorumuzla beraber kadın doğum ameliyatından çıktık işte. Ben aletlerimi topluyorum, kanlı aletleri yıkıyorum falan, yarına hazırlık yapacağım onları. Işık abi dedi ki ya Mülkiye kızlar yapsın da sen gel benimle bir kadına bakıp gelelim dedi. Yerel bir ebe doğurtmaya çalışıyormuş. Bir gittik. Zaten orada aman aman masa falan yok yani. Anlatılmaz yaşanır diyorum ya, burada yine bu giriyor devreye. Kadıncağız yatmış, gebe işte, ebe de onu doğurtmaya çalışıyor. Bebek dönmüyor içeriye falan, böyle her yer kan revan içinde bilmem ne. Işık abi dedi ki ya bebeğin belli ki kafası büyük, bu buradan çıkmıyor. Mülkiye sen üste geç dedi. Ben kadının göbeğini bastırıyorum, bebeğe basınç yapıyorum çıkması için. Işık abi de alttan bebeğin kafası büyük, çıkmazsa ne yapacaksın? Açacaksın, bir kesi yapacaksın. Yaptı kesisini, çıkarttı bebeği. Mosmor çocuk, kim bilir kaç dakikadır uğraşıyor. Ondan sonra göbek bağını kestik. Işık abi aldı, yerel ebeye verdi bebeği. Orada böyle bir fayans var, beyaz fayans. İşte ebe hanım aldı bebeği, baktı, fayansın üstüne koydu çocuğu. Ya bir mücadele verdik, bir baksana çocuğa. Yani <laughs> nefes alıyor mu? Bir solunum yolu açık mı? Bir nabzı var mı çocuğa? Bir bak yani, ölü diye koydu. Yediremedim. Işık abi ben çıkıyorum dedim. Bebeğe bakacağım dedim. Tamam dedi. Şimdi bebeği şöyle bir aldım. Sanki böyle parmak ucumun kendi nabzım mı, bebeğin nabzı mı orayı çok ayırt edemedim. Ama dedim ki şans. Yani bebekler döner çünkü şey gibi değil, yetişkinler gibi değil. Onunla mücadele ederseniz daha geç saatlerde de olsa dönerler. Ben bebeği aldım, koşa koşa ameliyathaneye gittim. Bir bahçeye geçmem gerekiyor. Üzerimde bu boks gömleğim vardı ameliyata girerken. Ona sardım bebeği, ben koştum ameliyathaneye. 300 metrelik falan bir fark var. Neden ameliyathaneye koşuyorum? Çünkü her şeyimiz var.
Defibrilatörümüz var, bizim aspiratör cihazımız var, kalbini çalıştırabiliriz, adrenalin var, anestezi var, damar yolu açacak falan. Dedim anestezi, anestezi diye bağırarak koşuyorum ben. Anestezi geldi, işte bebeğe aspire ettik, yani tükrüğüyle mi acaba boğuldu gibi makinamız var. Hemen ona aspire ettik. Çocuğun çenesini falan açtık. Zaten nefes yolu açılırsa dolaşımı başlar onun, kalp atışı. Birazcık işte Serhat abim var, üroloji doktorum, canımdır. Çok severim kendisine. Çok büyük işler de çıkarmıştır. Serhat abi biraz kalp masajı yaptı falan filan derken böyle bir 10 dakika falan sonra çocuktan bir ağlama sesi geldi. Ve dünyadaki en güzel ses o an benim için. En güzel ses. Bir hayat kurtarıyorsunuz ya. Ya da bir hayatın kurtarılmasına vesile oluyorsunuz. Çok keyifli bir şey. Serhat abi baktı, dedi ki bebek iyi. Aldı, kaldırdı havaya. Okudu ezanını. Mülkiye koydu bebeğe. İşte dedim ki al ya, iyi ki buradayım, iyi ki geldim, yine geleyim. İşte Allah'ım diyorum, rızan için yollarımı aç, o yollarda daha çok gitmeme izin ver diyorum. Bu olaylar beni böyle çok duygulandırıyor tabii, çok keyif alıyorum. Nasıl gitmem, nasıl dururum buralarda? Türkiye'de de var tabii. Türkiye'de de bir sürü hayatlar kurtaran insanlar var. Doğuda sırtında yaşlı insanları o karda kışta taşıyan 112 ekiplerimiz var. Acillerde resüsitasyon yapıyoruz ama Afrika ile farkı şu. Yoklukta bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Burada çok donanımımız var. Yoksa harbiden söylüyorum bak, sağlıkçı olmak çok keyifli bir şey. Sağlıkçı olmak çok güzel. Umarım değerimiz de bilinir. Değerimizin bilindiği bir ortamlara da geliriz inşallah. İnşallah yeni nesil bizden çok çok daha ötesi güzelliğini yaşar. Olun ya sağlıkçı. Hem bu dünyaya hem öbür tarafa hizmet öyle kolay da değil yani. Hemşirelik deyince anneliktir, hemşirelik fedakarlıktır, hemşirelik hep vermektir aslında, dayanmaktır. Hemşirelik çok keyifli bir meslektir. Ben bir kere en başta mesleğime çok aşığım. Tekrar dünyaya gelsem ben yine hemşire olmak isterdim. Çünkü birine yardım etmek çok güzel bir şey. Hadiste var ya, yani insanların en hayırlısı insana hizmet edendir diye. İyi insan olmak çok keyifli. Meslektaşlarım zaten çok büyük fedakarlıklarla çalışıyorlar. Ben yine de kardeşlerime, işte arkadaşlarıma her zaman şu önerilerde bulunuyorum ya, ömrünüz varsa, imkanınız varsa, hani çocuklarınız biraz büyüdüyse en azından bir iki haftalığına, ki görev süreleri en fazla 2 hafta, bir Afrika'yı görün ya, bir o yokluğu görün. Yani orayı yaşamak çok farklı bir şey. Hani herkes bir Afrika'yı görsün ve bunun üzerine hemen bunu dinleyenler diyeceklerken nasıl göreceğiz Afrika'yı, nasıl gideceğiz? Ben az önce arkadaşlarla da konuştum ara verdiğimizde. Ben vaktiyle İHA'nın kapılarında yattım. Gönüllülerin sergilerinde görev alıyorum. Yemek organizasyonlarında görev alıyordum. Artık tabii o kadar gücüm yok. Artık tek noktaya gitmeye çalışıyorum. Yani bir yere emek vermeden kimse size kara kaşınız, kara gözünüz için gel bakalım seni de şurada bizim yetimhanemiz var oraya götürelim demezler.
Mesleğiniz ne? Neler yapabiliyorsunuz? Kendinizi ne kadar geliştirdiniz? Bir derneğe de ne kadar emek veriyorsunuz? Aslında bütün bunları birleştirdiğiniz zaman istediğiniz zaman göreve gidebilirsiniz. Çünkü ben bu saydığım bütün kuruluşlarla en az 4'er 5'er kez göreve gittim. Ama benim ne yaptığımı gördükleri için beni götürüyorlardı. Ameliyathane hemşiresiyim evet ama yemek de yapıyorum. Aşçılık da yapıyorum ekibe. Bir saat erken çıkıyorum. Herkes işten gelip duşuna girdiğinde hadi yemek hazır mı dediğinde ben de bütün gün çalışmam ama ya ben de bütün gün çalıştım. Kimse bana yardım etmedi. Ben yemek yapıyorum demiyorum. Hamdolsun yemek yapmak da benim görevim diye canhıraş yemek yapıyorum. Ya da lojistik depoyu da düzenliyorum. Yani bir kişinin bir sürü işi oluyor zaten. O yüzden hani benim derdim daha çok böyle bu dünyada yaşayabileceğim en güzel şekilde yaşayayım. Sağlığım da el verdiği zaman. Son nefesimi de böyle güzel bir görevin üzerinde falan vereyim yani. Ben de böyle şanlı, şerefli bir insanlık yolunda bir son nefesim olsun. Çünkü 50 yaşıma geliyorum ya. Nasıl geldiğimi bilmiyorum. Çok çabuk geçiyor zaman. Daha dün mesleğe başlamıştım ben. Şimdi 50 yaşıma geldim. Kaldı belki 20 yıl. Bilmiyorum, belki çıkışta öleceğim. Ama iyi bir insan olarak gidelim inşallah. Ama umudum var. Umutlar güzel. Umutlarımız sönmesin inşallah diyorum.